Ölümün gölgesi.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza. Yeni bir çekilişle daha karşınızdayım. Başlıkta da göreceğiniz üzere bu videoda size kod veriyorum Riot partnerliğinde. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler YouTube, Instagram ve TikTok hesaplarımı takip ediyorsunuz. Ve bu videoyu beğenip yorumlara pazi kod ver yazdığınızda çekilişe katılmaya hak kazanmış oluyorsunuz. Linkleri açıklama kısmında bulabilirsiniz videonun. Çekiliş sonuçlarını yine canlı yayında çekeriz. Önceki çekilişi de canlı yayında çekmiştik arkadaşlar sonuçlarını. Şimdi maça geçebilirsiniz. İyi seyirler. Maça başlamadan bir like bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone olmayanların sayısı çok yüksek arkadaşlar. Sizden ricam abone olup like atıp bana destek olmanız.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Videoya etkileşim gerekiyor arkadaşlar. İzlenmeler çok düştü gerçekten. Zorluk yaşıyorum son dönemde. Pazi oynarken seni dinliyorum diyor.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Adam arka planda benim videoyu izliyor. Umarım canlı yayınlar keyif veriyordur arkadaşlar. Canlı yayınlarımı takip etmeyi unutmayın. Canlı yayın tekrarlarını bırakıyorum kanala. Canlı kısmından bulabilirsiniz. Eyvah eyvah.
Gizli yolları bilmekten korkma.
Evet abi çok iyi. Talon invade atmış bana ve görüşüm yok. Benim oyunum bitti şu an. Bot lane niye gelmiyor buraya? Abi botun gelmesi lazım. Hiçbir şey yapamıyorum kanka. Girsem ben de öleceğim.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Flash attı ama yine de öldü. Yone yardıma geldi. Ve benim yüzümden geri düştü. Ben de çok geri düştüm. Ve bot lane kör abi. Bizim blind bot lane'imiz var. Bu kör bot lane ne? Bu oyunu kazanamazsınız arkadaşlar.
Denge aptalların işidir.
Adamlar bizim ormanda invade atıyor. Adam oha oğlum nasıl 3 level oldu oha.
Yanlış efendinin hizmetindeler.
İlk kan aldı. İlk kan aldı, red aldı, 3 level oldu. Oğlum nasıl lan? İlk kan XP'si 1 level mı?
Denge zayıflatır.
Red'den bir level alsa. Bilmiyorum arkadaşlar. Şu an redsiz başladım. Zaten ormanı yavaş dönüyor char. Talon metapick, Zed metapick değil. Hem de hero çok güçsüz benim. Yani nerflü şampiyon. Talon buff'lı şampiyon. Ayrıyetten Hiç hasarı yok. Yani bu hero çok zayıf. Oynanacak gibi değil aslında ama.
Son nefeslerini verecekler.
Flash attı. Karma'nın flash yok.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Çok geri düşürdüler bizi. Bu invade'i yememeliydik. İşte görüş almazsanız ben kendi blue'umdan görüş alıp red'ime gittiğim için arkadaşlar. Red'in arkasına ya da işte üst nehre, alt nehire daha doğrusu ward gerekiyordu, görüş gerekiyordu.
Yasakları yık geç.
Bunda kim atacak? Ya mid lane atacak ya support'un atacak. Maalesef geri düştük. Şuna bak, adam bana 2 level diff atmış.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Onu kes lan bari. O da ölmedi.
Denge zayıflıktır.
Flash attı Talon, kesemedi ama yine de güzel. Buradan çıkmam iyi oldu arkadaşlar. Burada da ölsem oyun snowball effect. Bak base'imi bozdum. Adam bana 2 level diff koydu. Red'i alamadık.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
İlk kanla başladı. Bakalım toparlayacağız ya. Böyle geri düştüğünüz maçlar da olacak arkadaşlar. Her maç önde başlayamazsınız oyuna.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Geri düştük. Toparlayacağız abi. Daha garanti oynayacağız.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Az risk alacağız. Az hata yapacağız. Bir şekilde toparlayacağız. Öne geçeceğiz. Olay bu. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayalım. Like istemeyince atılmıyor harbiden. İsteyince rahatsız edici olduğunun farkındayım ama istemediğimde de atılmıyor.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Bak redime geldi yine Talon. Ama bu sefer yok sana red. Kendi redini de almamış. 5 saniye çıkıyor. Aslında onun redine çıkabilirim ama.
Son nefeslerini verecekler.
O ölme lan. Ah be, W'mu kullanmamış olsaydım girip onu keserdim arkadaşlar da W'm yok. Şanslı çocuk. Aha.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Ne yapıyorsun lan sen? Ölmedi abi. İnanılmaz bir canı kaldı. Yakalayın lan bunu. Ya o kill'i benim almam lazım.
Abi full combo yapıyorum, adama bir canı kalıyor ve kırılgan bir şampiyon bu.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Vurmuyor arkadaşlar. Char harbiden damage atmıyor. Yani öne geçmediği sürece eşit şartlarda damage vurmuyor abi hero'muz. Adama full combo shuriken yaptım. Adamın bir canı kaldı. Öldü diye bıraktım bir de.
Denge aptalların işidir.
Ölmesi lazım normalde. Bu hero'ya acilen buff lazım moruk. Bu hero'nun güçlendirilmesi şart arkadaşlar. Harbiden böyle tadı yok yani hero'nun.
Yanlış efendinin hizmetindeler.
Oyuna etki edemiyorsun yani. İstediğin kadar iyi oyna. Oyuna bir etkin olmuyor. Gel gel gel, kes bunu. Abi kill Yone'de kaldı. Kill alamıyorum.
Yasakları yık geç.
Kill almam lazım benim ya.
Gizli yoldan yürümekten korkma.
Güzel. Alev ejderini aldık. Infernal bizde. Herald'ı da alabilirsem muazzam olur. Ona ulti atardım ama W'su falan var. O adamı kesemem.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Harbi hasar yetersiz kalıyor. Bak red buff var burada. Şu talonu keselim abi. Talonu gel, talonu gel, talonu gel. Nasıl gördü o seni ya?
İki kişinin bildiği sır değildir.
Yat lan aşağı. Flash attı. Güzel oyun. Evet arkadaşlar bak, Talon invade atıyordu bize oyun başı. Flash yedim sol yanımdan. Yasuo flash. Bu Talon bize oyun başı arkadaşlar invade invade atıyordu.
Denge aptalların işidir.
Bakın bu mesela tecrübe geri dönüşü, tecrübe comeback. Bu oyunu bilerek oynadığınızda böyle geride de olsanız öne geçebiliyorsunuz. Bak şu an geri tekrar aldım üstünlüğü. Daha doğrusu ilk kez alıyorum.
Denge zayıflıktır.
Bak bak bak, Talon burada startlamış. Ultim yok ama hadi oğlum Vladimir. Atla duvardan. Duvardan atlar diye arkaya geçtim ama neyse, Herald bizde güzel.
Son nefeslerini verecekler.
Flash mı attı? Talon bana kill vermemek için arkadaşlar takım arkadaşlarıma kill veriyor. Yani
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
bana kill vermemesi sonucu değiştirmeyecek ki. Ben zaten kill'le kasmıyorum moruk.
Doğru mu arkadaşlar? Kill'e ihtiyacımız var mı sizce?
Yanlış efendinin hizmetindeler.
Gel bakalım buraya Talon kardeş. Yat ulan aşağı. Bak. Kendi kill'imi kendim alırım dostum ben. <laughs> Evet arkadaşlar, Talon'u oyun tecrübesiyle patlatıyoruz.
Yasakları yık geç.
Hero'su daha üstün ama işte oyunculuk farklı bir mevzu. Geldim buraya. Yat oğlum. Bunu da kes. Evet arkadaşlar, oyunun kırdığımız anlar bak. Oyunu kırdığımız anlar. Buradan sonrası Hard Stomp. O yüzden hemen bir videoya like'ı basalım arkadaşlar. Like tuşuna bir abanalım. Kanala hala abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim.
Ölümün gölgesi.
Ayrıca arkadaşlar canlı yayınlara başladık. Canlı yayınlara herkesi bekliyorum. Herkes davetli.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Ve de canlı yayın kayıtlarını bırakıyorum arkadaşlar. Canlı yayınları izlemeyi unutmayın lütfen. Canlı yayın tekrarlarına bakabilir merak edenler. Bayağı eğlenceli yayınlar yaptığımızı düşünüyorum.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Umarım izleyenler de keyif alıyordur. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar, dostlarım. Sağ olun, var olun. Bu yayın işini iyice fokuslanacağım gibi görünüyor arkadaşlar. Böyle giderse eğer.
Denge zayıflıktır. Yanlış efendinin hizmetindeler.
Yayın yapmak için doğmuşuz gibi bir durum. <laughs> Tahsillerim bitti, hemen base attım.
Ölümün gölgesi.
Şimdi yok etmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Artık kill kaçırma olayı olmayacak.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Çünkü tahsillerim de bittiği için. Gelin bakalım babanıza. Oraya girmesem daha iyi, hepsi öldü. Mid push atacağım ki mid tower'ı istemesin rakip. Buraya biri gelebilir arkadaşlar. Buradan biri geçerse öldü bak. Mid farm'a gelebilir birisi.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Yok, base atmışlar. O zaman ben gidip MF'i kessem nasıl olur arkadaşlar? Miss Fortune. Beni görüyor musun acaba? Abi geri çıkmış. Beni nasıl gördü lan o? Flash attı. Slow yedim. Benim de flash'ım var. Bunu çok kovalıyorum ama umarım ölmem.
Denge aptalların işidir.
Bitkinliği de varmış. Allah kahretsin. Yat ulan aşağı. Unstoppable verdi oyun. Her şeye rağmen kesmeyi başardım lavuğu arkadaşlar.
Yaptığımı geri...
Bitkinlik, flash, slow'lar. Intero, Milanlar.
Gelenekler Öldürür.
Falanlar filanlar. Abi adam flash bitkinlik her şeyi attı, yine de öldü.
Yasakları yık geç.
Tahsillerim olmasa kesemeyebilirdim onu bu arada. Orada bir de kritiği vurdum. Gel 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 kes bunu. <laughs> Oy, çok iyi yakaladık da bu. O blue benim kanka. O blue benim. Blue'yu alsana Yuumi. Yuumi benimle oynasa var ya. Olay bak şu bir. Hayır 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 hayır. Abi niye? Caitlyn? Caitlyn'in ne yaptığını gören oldu mu? Caitlyn. Abi ultim yeni dönüyor bu arada. Ultim olsa triple'ım var orada. Caitlyn senin oynayacağın oyunun. Adam arkada izliyor lan. Bu nasıl bir şey ya? Basic attack atsa ölmeyeceğim arkadaşlar. Arkada izledi Caitlyn. Geri sarın abi, hemen bakın buraya. İnanılmaz ya. Ya bak işte bu mevzuları yaşayınca harbiden tilt oluyorum arkadaşlar.
Denge zayıflıktır.
Tilt olmamak elde değil. Bak böyle durumlarda mental sağlığı falan kalmıyor. Ya bu çok absürt bir olay mesela. Adam izliyor ya en yakından. VIP locadan izler gibi izliyor. Sanki oynamaya gelmemiş ya lan. Elinde telefon. Yanlışlıkla bassa ölmeyeceğim. Yat oğlum aşağı talon. Gel buna da, gel buna da. Double. Quadra'yı, quadro diyorum. Triple'ı istiyorum. Yat oğlum aşağı. Niye vermedi ya triple'ı? İnanılmaz. Oyun çoklu katletmeyi saymadı abi. Neden? Üçüncü kill'i saymadı ya triple'ı.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Ne alaka? Bu arada Zed Jungle'da daha güçlü arkadaşlar. Mid'de hani bu kadar taşıma potansiyeli yok. Şu an benim çalıştırma sebebim Zed'in güçlü olması değil. Zed'i hani oynayanın hero'yu bilmesi.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Flash attı direkt. Adam öyle bir tek yedi ki önceki pozisyon direkt flash koyuyor artık beni görünce. Artık Snowball'a bağladığım için hero vuracak tabii illaki. İtemde falan çok öndeyim çünkü yılan dişi de bitti.
Ölümün gölgesi.
Buraya bir son fısıltı çekelim.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Evet arkadaşlar, videoya like atmanızı hatırlatayım. Videoya bir like atalım, bir abone olalım. Yuumi tam Blue'yu almaya indi, Blue'nun pasifi kayboldu. Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım gittim kendime saat aldım diyor.
Gerilikler bilgeliği öldürür.
Ah bir tane, bir tane daha. Ultiyi kime atacağım, gel lan buraya. Abi. Yine flash bitkinlik attı.
Bunu da keseriz, bunu da keseriz. Flash mı attı lan o?
Denge zayıflıktır.
Güzel güzel. Baba Zed'i koyuyor ya masaya. Rakipten çok killim var arkadaşlar. Daha ne yapabilirim? Bir jungle player olarak. Yasuo'dan güzel bir combo geldi.
Denge aptalların işidir.
Caitlyn seni salıyorum kanka. Sen öldün çünkü. Oo, flash geldi Yasuo'dan. Yat lan aşağı. Sen hayırdır oğlum, flash flash atıyorsun. Aa, şurikenler tutmadı Talon'a. What the fuck? Yat oğlum Talon. Ben de öldüm ama. Evet. Çok dip kaldık. Yalnız kaldık arkadaşlar. Yone bir tık erken gelse orayı koparırmışız bu arada. Hero'nun sınırlarını zorluyoruz zaten şu anda. Hero'nun sınırları bu kadar işte. Bunun bir tık ötesi yok arkadaşlar. Hadi kestin onu. Güzel. Flash'ı yoktu onun. İki dragon'ımız var. Ejder ruhunu istiyoruz. Doğuyorum. Hemen bir Yone report pingi var diyor. Geç geldi adam. Haklı. Bu haklı bir isyan bir tık.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Yone benim videoyu izlerken geç kaldı oraya arkadaşlar. Arka planda senin videoyu izliyorum diyor oyun başı Yone. Geliyorum abi. Böyle takipçilere ihtiyacım var işte. Oyun oynarken bile beni izliyorlar. Bunu kes, bunu kes, bunu kes. Oha oğlum, bu hasar ne? Kili de Talon'u ben kesmişim. Oğlum Talon bana ne koydu? Oha, Thresh daha fazla vurmuş. Oğlum tank Thresh'ten daha çok damage yemem normal mi arkadaşlar sizce? Bu supportların hasarını oynasınlar diye yüksek tutuyorlar ya muhtemelen. Support oynanmıyordu bir ara, hatırlar mısınız oyun başlarında? Support oyuncusu bulamıyorduk. O yüzden supportları güçlü tutuyorlar. Ya şu oyunda takımın alev ejder ruhunu ele geçirdi diyor. Güzel. Alev ruhu en güçlü ruhu arkadaşlar. Şu oyunda abi ne oluyorsa midleri oluyor ya.
Gizli yolda yürüyorsan korkma.
Mid hero'ları ne oluyor? Hep mid hero'ları zorba yiyor abi oyunda. Nerf yiyor. Zayıflatma. Hep diğer lane'ler güçlü kalıyor. Şimdi mesela tanklar, top lane'ler güçlendi. Zaten ADC'ler güçlüydü. Ormancı oyun başından beri güçlü. Support'u da oyun başında zayıf diye şey yaptılar.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Oynansın diye, oynanmıyor diye supportları güçlendirdiler. Supportlar yemin ederim midlerden daha çok hasar atmıyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Tank supportlardan bahsediyorum bu arada. Thresh, Leona tarzı hero'lar. Zaten tanklar. Bir de yemin ederim bak, middeki büyücülerden, suilerden daha yüksek hasar atmıyorsa taban olarak ben hiçbir şey bilmiyorum kanka bu oyunda.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Bu kadar net konuşuyorum size.
Evet, 15 killimiz var. Dakika 17, rakip 17 kill olmuş.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Rakip sonunda beni geçmiş kill'de. <laughs> Oyna buraya, oyna buraya. Buna ultiyi koydum ama buradan kaç adam çıktı ya. Öldürtme lan beni. Çat. Yetişemedim buna. Killer bizde kalmıyor.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Killere son vuruş yapmadığım için kalmıyor aslında da. Skill combo beklesem mesela o killerin hiçbirini kaçırmam arkadaşlar ama bak şuna bir ulti koysam. Ultiye bile gerek yok. WQ ile kesiyorum lan. Ulti yedim. Bunu da kes ve oyunun sonuna geliyoruz gibi. Evet.
Aptalların işidir.
Oyunun sonuna geldik arkadaşlar. Bu Zed kimmiş böyle? Bu Zed kalın bir tık. Arkadaşlar kalın bir Zed bir tık. Rakip kadar killim var. Dakika başına kill gibi. Sağlam bir Zed Jungle gameplay oldu arkadaşlar. Yayınlara bekliyorum hepinizi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. MVP bizde 17 kill, 3 ölüm, 8 asist, 5 win streak diyor.
Yaptığımı geri alamam.
Evet arkadaşlar, oyunun içinden geçmiş olabilirim bir tık, kusura bakmayın. Evet, yayınlara hepinizi bekliyorum. Kanala hala abone değilseniz buraya kadar izleyenler abone olup like atarsa çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.